Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta Domino Playground oynayacağız. Dominoları dizip düşmelerini izleyeceğiz. Ama öncesinde videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şu an oyuna girdim ama bir şeyler oluyor şu an. Ee, dominolar yerine özgürlük heykelleri var. Galiba aa, birinin özgürlük heykelini devirdim. Upgrade'lere tıklamamı istiyor. Ha, domino dizeceğiz. Sonra paralar olduğu zaman, ben premium'um bu arada. <laughs> Premium'un premium olmanın verdiği ayrıcalığı yaşıyorum şu an. Tamam, bunu mu kullanıyorum ben? Ne dropluyorum? Aa, premium işareti bırakıyorum. E olay bu mu yani? Dur dur bir devirelim bakalım şöyle. Devir. Böyle bir rahatlatıcı görüntü, hadi rahatlatıcı görüntü. Evet. Hadi dominolar. <laughs> Benim dominolar biraz bug'lı ya. <laughs> Aa, ne oluyor be? Aa, yetmiş sekiz dolar kazandım. Ya abim bir çekilebilir misiniz lütfen? Oo, şurada birisi Among Us'lu dominolar diziyor şu an. Among Us. <laughs> Çok fazla ses geliyor senden. Abi ne yapıyorsunuz ya? Her yer sıkıntı şu an. Aa, ben rahat bir yere geçmek istiyorum. Shop'ta ne var? R P G mi? Ne yapacağız ya? Nuke, iki x drop, iki x cash. Tamam. Bunu boş ver. Şu an benim yetmiş sekizim var. Şöyle bir, bir güzelce dizebilir miyim ya? Bunu dizme. Bunlar bug'lı. Aa yok, bug'lı değilmiş. Şuradaki adam yüzünden çok bug'lanmış. Şöyle bir dizelim bunları. Oo, şöyle haritanın sonuna kadar gideceğim. Şu an ufak bir e, domino yılanı yaptım. Hazırsanız deviriyorum. üç, iki, bir. Ah! Dur devir. Devir devir devir. Bug'lanma dur. Drop, drop'u bırak. Drop'u bırak. Hah. Gidiyor. Rahatlatıcı bir görüntü ya bu. Şu an çok hoşuma gidiyor benim. Evet. Oh. <laughs> Kaç param oldu? Vay, üç yüz on, üç yüz kırk sekizim oldu. O iki daha geldi. Galiba arada bir bug'a girenler oldu. Onlar olmuş olabilir. Şimdi ne dizsek? Yüze şunu dizelim o zaman. Tamam, şimdi bu figürü dizeceğiz. Drop, bırak abi figürleri. Ha, bunlar standart Roblox figürler. Tamam, şöyle ufak bir, bir şekiller falan çizelim. Yeterince domino dizdik. üç, iki, bir. Yık geç babanı. Yık geç babanı hadi. <laughs> Bir yerde takılırsa yalnız çok üzülürüm. Bak al işte takıldı. Devam et, devam et. Yık geç babanı hadi. Hadi. Evet. Ya kral niye böyle oluyor, illa üst, hepsinin üstünde mi yürümem lazım? Devril hadi git. Hadi. <laughs> Hayır ya, bu hiç güzel değilmiş. Şapkası takılıyor bunun. Bunu ben önden mi devirsem? Dur. Başlangıçtan devireyim, şapka takılıyor çünkü ya. Abim bir devirmezsek. Şunu bir devir bakayım. Devir devir. Devril devir. Aha, böyle daha iyi gibi. Evet, bu baştan daha iyi oldu gibi. Tam olmadı da gibi. Ee, bu figür biraz failmiş. Yani bazen fail, bazen güzel. Ama bunu öne doğru devirmeniz lazım. Yoksa şapkalar takılıyor bak. Ya niye gitmiyorsun? Hadi git. Hadi. Hadi. Hadi takılma artık bir yerde. Abi bundan sonra dümdüz yapacağım ya. Haritanın bir başından diğer başına yapacağım. Dönmeli olunca duruyor şu an. Evet. Hadi.
Devireceğim hepinizi, ben devireceğim şimdi. Hayır ya, o kadar dizmiştim. Boşa gidiyor hepsi şu an. Üzülüyorum. Devrilir misin? Devrilir misin? Ya niye devrilmiyor? Evet. Hadi. <laughs> Ben şöyle hepsinin üstünden yürüyeceğim ya. Belki bir şey olur. Yok arkadaş, devrilmiyor ya. Dağılın. Aha, şu taraf bir devrildi. Şöyle bir gitti. Dağılın hadi ya. Hadi. Yık geç babanı. Hadi git. Aa, yok oluyor. Abi çok süre geçti ya. Yok oluyor. Yok oluyor. Domino devriliyor şu an. Bu hiç worth değilmiş. Siz o bu oyuna girerseniz bu figürü almayın arkadaşlar. Hiç hoş değil. Devrilemiyor çünkü. Hadi. Tamam, ben başka yere geçiyorum ya, ben bu figürlerle uğraşamam. Başka server'a geçtim. Başkalarınınkileri devirebiliyor mu? Aha. Boz şununkilere, pardon. <laughs> Pardon. O kadar da dizmiştiniz ama. Şurada bir kral var. Bir şeyler dizmiş. Oo abi siz. Oo, ben bu arada bin dört yüz seksen beş param olmuş. Ben ee, neye geçmek istiyorum? Popit. Popit'e geçmek istiyorum. Popit dizeceğim şimdi. Diz bakalım popitlerini. Hah tamam. Şöyle haritanın sonuna kadar gideceğim. Galiba bu haritanın sonu yok. Yani <laughs> şu an gidiyorum gidiyorum. Daha hiç sona yaklaştım gibi hissetmiyorum. Ayrıca diğer insanları da göremiyorum şu an. O yüzden devirmeye başlıyorum, yeter. Hadi Popit, üç iki bir. Hadi. Aa, nasıl ya? Devrilsenize ya. <laughs> Abi bu da mı devrilmiyor? Çıldıracağım ha. Devril hadi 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 hadi. Hadi koş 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 koş. Devril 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 devril. Güzel, aralarda böyle bir yamukluklar olmuş ama şu an bence güzel devriliyor ya. Kendi kendine devriliyor şu an. Oo iyi iyi. Yalnız o kadar uzağa gelmişiz ki en baştan koyduklarım yok olmuş. Görüyor musunuz? <laughs> Çok unlucky oldu şu an. Hiç worth olmadı ya. Boştan yere o kadar uğraştım ya. O zaman ben biraz daha bunda dizeyim, biraz para gelsin. Aa, size upgrade diye bir şey varmış. Başka şeylerin upgrade'i de varmış. Ben bunları görmedim. Aa tamam, o zaman yapacağımız çok şey var. Size, biraz size büyütelim. beş yüz olsun bakalım size'ımız. Şimdi koy. Drop bakayım. Oo büyüdü. Bu daha mı fazla para verecek? Mesela şu kadarcık bir devrilsin. Yok geç babana. altı yüz. Kaç veriyor? otuz dokuz. Galiba iyi bir şey oldu şu an. Tam anlamadım lan. <laughs> Ama biraz para kasalım. Ya da bir saniye. Oo bu dörtlü dörtlü koyuyor. Kaçlı kaçlı koyuyor. Kral dur ben bir de onu devirem ya. <laughs> Geliyorum. Geliyorum. Devirebilir miyim? <laughs> Başkalarınınkini deviriyorum şu an. Uhu. Çok keyif aldım. Hadi aynen sen kral oraya doğru git. <laughs> Aynen aynen sen yaptın bu işi. Aynen. <laughs> Ne kadar keyiflendim ya. Gerçi ama devirdiğim için adam para da kazanıyor olabilir. Şu an öyle bir güzel dizmiş ki hepsi yıkıldı. Şu taraf hala gidiyor. Bu taraf da git. Git bu taraf. Bu taraf git. Git bu taraf. Oo. Ne güzel dizmişsin kral ya. Geliyor. <laughs> Bizi öldürmeye geliyor şu an. Gelme. Kaç. Yalnız çok güzel dizmiş bu adam. Sona kadar gitti. Hiç takılmadı. Bu da gidiyor şu an. Bayağı iyi bence. Kral biz sana iyilik yaptık gibi ya. Sen dizmeye devam etseydin keşke.
Oo, hiç kalmadı bile. Acaba kaç para aldı ya? Ee, şurada bir kaçalım bakalım şöyle. Biz şimdi iki yapalım şunu. iki iki koyalım. otuz altı para gelmişti daha demin azıcık koyunca. Şimdi kaç para gelecek? Koy bakayım şöyle. Yeter, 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 yeter. Sıkıştım, sıkıştım. Devir. Evet, bir sıra gitti. yüz otuz dokuz. Evet. Kaç para geldi? altmış yedi. İyi, iyi, güzel. O zaman biraz daha para kazanalım. sekiz, yedi, altı. Şu teklifi almak istiyorum. Şu an karar verdim, bu teklifi almak istiyorum. Bakalım neymiş bu teklif. Uçma falan verecekmiş. Oha. Ne verdi? iki bin beş yüz cash jetpack verdi. Aha. Ben niye uçuyorum kral? Ben uçup ne yapabilirim? Uuu, herkesin dominosunu devirebilirim mesela. Oo. Ya bir şey diyeceğim. Ben böyle bir oyunda neden şeyim var ya, jetpack'im? Şimdi mesela drop'u açsak. Şunu taksak. Şöyle uça uça koyabiliyor muyum? Bak bir yerden sonra koyamıyorum işte. Saçma sapan bir şey ya. <laughs> Siz bana niye roket sattınız abi? Ne gereksiz bir şeydi ya bu roket. Neyse ki beş bin altı yüz paramız oldu. Upgrade'lerden şimdi ee, şey alabiliriz. Acaba bunlar para falan veriyor mu? Figür almayalım. Figür zaten bir şeye yaramıyor bence. Premium figür var bizde. Ee, size beşe geçebiliriz. Ya da çoklayıcı alabiliriz. Bence üçlü üçlü olsun. Hatta boyutumuzu da büyütebiliyoruz. Size dört yapabiliriz. Şunu da yapalım. Şimdi bir bırak abi. Vay. Bayağı büyük bırakıyoruz. Ama bir şey diyeceğim. Bu niye ikili olmuyor ya? Ya istemiyorum ben bunu. Bu ikili değil. Hayır hayır. Bu değil. Bu değil. Popit al. Popit. İkilim var benim. Upgrade'lerden ikilim var. Üçlü üçlü bırakacaksın hatta abi. Tamam başla bakayım. Heh şöyle ya. Hatta dörtlü de bırakıyor olabilir. Bug'a girmiş, dörtlü bırakıyor şu an. Bakın şimdi bunun da bug'ını buldum galiba. Arada şöyle giderken geri geri sağ sol falan yapıp bir bozuyorsunuz. Sonra hiçbir şey olmuyor. <laughs> Oluyordu daha demin ama premium işaretiyle oluyor ya. Böyle bir ortalığı karıştırmanız lazım ki bir yıkılmaya başlasın. Böyle o tarafa doğru yıkıla yıkıla gitmesi lazım da. Ee, evet şu an olmadı. Fail olduk ya. Big fail. Ne oldu? Para nereden geldi? Tamam bir devril hadi. Ya hadi. Devril sana. Bir şeyler oluyor ama şöyle bir seri seri devrilin ya. Tamam ben bir düz çizeceğim. Düz bir çizgi çekeceğim. Tamam dümdüz çizgimizi çektik. Arkamıza da bir tane koyduk. Tamam. Şimdi gönderiyoruz. Devril. Hadi. <laughs> Ya niye fail oluyor bu? Kardeşim böyle bir şey yok ya. Bizim dominolar bozuk gençler. Bana katılıyorsanız likelayın. Dominolar bozuk. Ya roketle mi çakayım yani şimdi? <clears throat> Hah. Aa benim devirmeye gücüm yetmiyormuş ya. <laughs> Tamam şimdi şimdi devireceğim sizi. Devril. üç yüz kırk üç para geldi, güzel. Çok fazla da devrilmedi.
Hadi sona kadar git. Evet, kaç para geliyor? beş yüz gelir herhalde ya. İyi, iyi, güzel. Büyütünce güzel para geliyor. Ee, bir şey diyeceğim, ben server değiştirdim. Benim roketim gitti. Hadi bakalım benim roketim nerede? Nük bilmem ne. Upgrade'ler, shop falan, invite. Abi benim roketim nerede? Buradan oyun yapımcısına sesleniyorum. Kardeşim hadi utanmıyor musun dolandırmaya? Roketim nerede benim? Server değiştirdik, roket gitti ya. Bileydim değiştirmezdim. Al şimdi ben bunları nasıl devireceğim? Ah. Hadi benim gücüm yetmiyor ki. <clears throat> Hadi devril. Bakın devrilmiyor. Gördüğünüz üzere devrilmiyor arkadaşlar. Çok çok uğraşmamız lazım bunlarla. Şu an hiçbir şey devrilmiyor. Ya gitsene. <laughs> Domino yapsak. Bence düz domino yapalım ya. Abi düz domino bence iyiydi. O güzel devriliyordu. Bırak bakayım. Oy bu da büyümüş ya. Şu an çifter çifter mi dörder dörder mi bırakıyor, ne oluyor? Hadi şöyle bir devirelim. Gönder gitsin. Dünyanın en büyük dominosu yıkılıyor. Evet takılma. Takılma. Hadi. Aha, işte bu. Kaç para geldi? <laughs> yüz otuz yedi dolar geldi. Var mı yapabileceğimiz upgrade? Tamam şimdi size altı. Şurada shop'ta bir on x size vardı abi. on x size'ımı bir alayım ben. Şu an neden bu oyuna Robux harcadığım konusunda en ufak fikrim yok. Ama harcıyorum şu an. Tamam on x size'ımızı aldık. Drop. Hani ne oldu? Niye on x size olmadı bu? Aynı bu şu an bunlar. Upgrade nerede? Size'lar. Bir şey diyeceğim. Dolandırıldım mı şu an? Şu an dolandırıldım mı acaba ben ya? Shop. Evet. on x size. Abi bu oyun galiba dolandırıcı ya. Hani benim X on size'ım nerede? Niye gelmiyor? Ben çıkıp git tekrar gireceğim. Tamam aldım dominomu. Başka var mı upgrade'im falan? on x size almış olmam lazım. Eğer dolandırılmadıysam. Başka da aldığım bir şey yok galiba. Tamam. Bir başlayalım. Arkadaşlar koş, koskoca e, haritada beni mi buldunuz? Ha? Push door dominos kill. Yok. <laughs> Bak benim dominoları kırmış. Devirmiş. Ya öldürmeyelim. O bize yardım ediyor gibi şu an. Bakın o devirdikçe ben şu an şey yapıyorum. Devirdikçe benimkiler devriliyor. Ben para kazanıyorum şu an. Galiba. Yani sanırsam. Evet şu an e, galiba benim dominolarla bir alıp veremedikleri var. Öldürsem mi öldürmesem mi bilemedim. Ama şu an para kazandım, güzel. Şöyle bir devirelim şurayı. Devir devir devir, ortalık karıştı. Koş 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 koş. Ha, ne oldu, benim dominoları kıskandınız tabi. E tabi sizde yok ya. <laughs> Sizde olmayınca tabi kıskanırsınız. Kıskandın değil mi? Sen de koyacaksın şimdi domino. Ben de seni göreceğim o zaman. Oo, galiba şu an oldu. Özür dilerim oyun sana dolandırıcı dediğim <laughs> için. Orada markette ona tıklamam lazımmış ya bakın. Shop'ta şunu açmam lazımmış abi. O değil de benim roket nereye gitti? Ben onu düşünüyorum şu an. Neyse şunu bir devirelim bakalım kaç para gelecek. Devir.
Evet, araya sıkıştım. Bir saniye. <laughs> Bir saniye sıkışma oldu. Gidiyor. Devrildi hepsi, kaç para? doksan bir. Ha, çok da para artmıyor ya. Başka bir upgrade yapsak. Domino upgrade alalım. Gem olsun. Artık neye yarayacak bilmiyorum. Ona da beş bin dolar para verdik ya. Başka upgrade'imiz ne vardı? Şunlar değil. Tamam, bu size'da zaten bir şey almıyoruz. Aa, ben size'ı açmayı unutmuşum. Sabahtan beri kasıyorum şurada. Ya da bilmiyorum açık mı şu an. Aç bakayım. Shop disabled. Ha tamam, şimdi aktif. Upgrade'lerimiz üç, artık dörtlü koyabiliriz biraz para biriktirip. Onun dışında gem aldık. Bir de Deadly Robux'la alınan bir şey var. iki yüz doksan dokuz Robux, o biraz pahalı. Bir de böyle deneyelim bakalım. Ne bırakacağız şimdi? Başla. Ha, bu yapısıyla mı alakalı? Galiba biraz yapıları değişti ya bunların. Renkler aynı da biraz üstündeki yapı değişti gibi oldu. Upgrade'lerden bir daha bakalım. Şu an gem. Evet, gem'i açtık. Ama tam olarak e, bir şey oldu gibi de değil. Gem mi yani bu şimdi? Devir bakayım. Devriliyor. Ha, parlıyor. Oo. Tamam, uzaktan bakınca öyleymiş ya. Yakından bakınca malzeme değişti. Şu an bunlar elmas oldu. Şu kılıcı almadık ya. Kılıçla nasıl oluyor bu iş? Bir kılıç bırak. Oy, kılıç mı bunlar? Bakayım. Oo, ne güzel devrildi. Yalnız şu şey kılıçlar gibi ya. Hani havuz kenarında patates alırsınız da ona batırıp <laughs> verirler ya. Yalnız param gelmedi. Kral. Para gelmedi kral. Niye para gelmedi? Tamam, diz şöyle. Kral yolu gibi diz. Diz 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 diz. Drop bırak. Devir. Devrilin arkadaşlar. Aslanlarım, devrilir misiniz? Biraz büyük olduğu için deviremiyorum galiba. Ee, e, gençler. <laughs> Gençler niye böyle oldu ya bu? Ha, bu hiç güzel değil. Hadi. Hayda, hepsi boşa gitti. Kılıç demek ki iyi bir şey değil. Ben işin hilesini buldum. Böyle işte arayı bozuyorsunuz bir şekilde. Sağ sol falan yapınca bozulmaya başlıyor. Sonra tek yapmanız gereken geri geri yürümek. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Böyle bu yolun sonunda bakalım ne kadar para kazanacağız. Yolun sonu gelmiyor ya. Gerçekten üç gündür gidiyoruz şu an. Bir arkama dönüp bakmak istiyorum ne kadar var. Abi hiç bitecek gibi değil ya. Dur tamam yeter. Drop'u kes. Kaç para geldi? bin üç yüz dolar. <laughs> Gerçekten otuz dakikadır gidiyoruz ya şöyle. Upgrade'lerden bir de şunu alalım. Bir de bunu koy bakayım. Oo! Ne oldu öyle? <laughs> Çok büyük. Koyamıyoruz ki. Bu, yani yetişmiyor şu an. Böyle çok hızlı koyamıyoruz. Ben bunu nasıl devireceğim peki? Al. Ha böyleli. Ha yani benim gücüm olmadığı için ben bunu deviremezdim <laughs> zaten. Benim burada bir kaos yaratmam lazım şu an ama. Ya roketim olacaktı işte ya. Abi roket yok.
Roket olsaydı iyiydi. Bak araya sıkıştım şimdi, çıkamıyorum. Dur, durabilir miyim? Biraz şöyle bir dizmek istiyorum. Bunları bir uçuracağım. Abi bunları koymak çok zor. Kendi kendileri bir anda uçmaya başlıyor bunlar. Böyle siz hiçbir şey yapmadan geri geri giderek para kazanabiliyorsunuz. <laughs> Çok garip bir oyundu ya. Hem rahatlatıcıydı hem de garipti yani. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir.